Herkese merhaba. Ee, geçen gün paylaştığım bu çalışmamdaki Hahnemühle boya kağıtları hakkında daha detaylı bir video çekmeye karar verdim. Bu konuda yalnız olmadığımı fark edince. Eminim hepiniz e, kağıt ararken, e, işte sulu boya blok ararken falan e, bu kağıtlara denk gelmişsinizdir ve merak etmişsinizdir. E, fiyatından dolayı da muhtemelen e, ya bunu mu alsam, bunun yerine sketchbook alsam daha garanti diye de düşünmüş olabilirsiniz. E, bu da Anka Sanat'tan aldım ben. E, bunu yüz otuz beş lira civarında bu şey, e, kutudaki otuz adet kağıt. E, hemen hemen aynı fiyatlarda A beş boyutlarında sketchbooklar da var. E, ama daha az tabii. Onlar da otuz yaprak değil sanırım, yanılmıyorsam on iki ya da yirmi yapraktı, tam emin değilim, almadım çünkü. Merakıma yenik düştüm, riske girdim ve bundan aldım. Ama şey, dediğim gibi, diğer diğerlerde de bahsettiğim gibi yani alıp deneyebilirsiniz. Ama hani çok böyle kalın kaliteli bir kağıt beklentiniz olmasın. Şimdi gömmüş gibi de olmayayım yani Hahnemühle gibi bir markayı ama e, keşke sketchbook'unu alsaydım, daha çok işime yarardı diye düşündüm. Bundan sonrakinde e, sketchbook'unu denemeyi düşünüyorum. E, beklentimi karşıladı diyemeyeceğim ama e, kullanılır. Hani kullanılmaz bir şey değil. Şöyle bir güzel bir metal kutusu var. Ben bunu daha sonra boşal bir şey bittikten sonra, kağıtlar bittikten sonra e, içerisine sulu boya tabletlerimi koymayı düşünüyorum. E, güzel olur yani, güzel kullanılır o amaçla. E, şimdi kağıtları göstereyim ben size. Öncelikle e, şu çalışmada da göreceğiniz gibi şuradan göstereyim. Arkası çizgili, kartpostal formunda hazırlanmış. Daha önceki gönderimde bahsettiğim gibi hani Urban Sketch tarzı e, çizimlerle uğraşıyorsanız hani gittiğiniz yerlerde e, böyle işte ufak hediyelik olarak hazırlayabilirsiniz. Gittiğiniz mekanların e, eskizlerini buna e, çizerek hızlı biçimde güzel olur. E, ben o amaçla kullanmayı düşünmüyorum. Daha çok e, çiçek, e, böyle daha floral desenlerle e, değerlendirmeyi düşünüyorum. E, ilk aldığımda hem tabletimdeki renkleri deneme amacıyla da şöyle bir şey hızlıca çizmiştim. E, çok beş dakikalık ayaküstü bir çizim. E, kağıdın inceliği şu şekilde. Yani bir hani o üç yüz gramlık Arches e, pamuk kağıtlardaki hissi asla vermiyor. Hatta işte iki yüz otuz gram olduğu için e, ve anladığım kadarıyla pamuk e, içeriği yok. Ben buna dikkat etmemiştim alırken. E, şuralarda bir yerde. Heh.
Şu paketten çıkan e, etiketi daha detaylı gözüküyor. iki yüz otuz gram. Ee, burada ölçüleri yazıyor. Burada e, gördüğünüz gibi e, rough, yani e, şeyli, dokulu bir kağıt ve otuz adet. Bu şekilde başka e, herhangi bir şey acid free olduğu ibaresi var. Yine Hahnemühle'nin e, kalitesine güvenerek aldık. E, bir daha alır mıyım? Almam. E, ama bu da benim için bir deneme oldu. Ben e, hani herhangi bir resim eğitimi almadığım, deneme yanılma e, şeklinde malzemeleri tanıdığım için e, bu tarz videolardan başkaları da e, faydalanır diye düşünerek böyle bir çekim yapmaya karar verdim. Yoksa şimdi isterseniz biraz da e, üzerine de boyaların nasıl durduğuyla ilgili bir fikir olsun diye şöyle. E, kağıt fazla ıslanmaya gelmiyor. Yani göstereyim. Şöyle kabarıyor. Biraz fazla ıslattığımızda. Hani öyle bir üç yüz gramlık kağıtlar gibi e, şeyi beklemeyin. Performans. Hop, hemen anında gördüğünüz gibi şey yaptı. Kabardı. Yani iki yüz gramlık kağıtlar için bu normal bir şey diye düşünüyorum. Şöyle boyanın dağılımı bu şekilde. E, kuru bölgelere uyguladığımızda şu şekilde. Yani turuncuyla turkuazı karıştırınca tabii pek ortaya biraz çamurlaşan bir renk çıkıyor ama böyle bir yüzeyi var kağıdın. O gördüğünüz gibi bayağı bir kıvrıldı. Daha kuru çalışmalar için uygun. Yani bu şekilde ıslak bir sulu boya çalışması için uygun değil. Ama tabii tırtıklı bir dokusu olduğu için hani biraz detaylı çizimlere de uygun değil. Daha yüzeysel, daha böyle e, aynen şu kutunun üzerindeki tarzdaki e, skeçler için daha uygundur.
Atladığım bir nokta varsa değinmediğim veya e, bilmediğim için de değinmemiş olabilirim tabii. Ben dediğim gibi e, deneme yanılma yöntemiyle izlediğim videolarla bunları öğrenmeye çalışan birisiyim. E, hani bu noktada e, videonun altına siz de tecrübelerinizi yazarsanız bu konuda daha fazla e, bilgi paylaşımında bulabiliriz, bulunabiliriz birbirimizle diye düşünüyorum. Hmm. Onun dışında başka neler anlatabilirim bu kağıtla ilgili diye düşünüyorum. Hmm. İsterseniz bir de e, kuru boyalarla nasıl durduğuna bakalım. Yok, kuru sulularla. Şöyle e, Lyra'nın e, aquarel kalemleri mevcut elimde. Bir de onlarla deneyelim. Şöyle. Evet, kuruduğunda nasıl durduklarına da bakacağız tabii. Ee, yani kağıtlarla ilgili söyleyeceklerim bu bunlar. Yalnız renkler e, kuruduğu zaman da şey yapıyor, yani canlılığını koruyor kağıt üzerinde. Bu da güzel bir şey. Evet, bazı hani <laughs> ilk başlarda kullandığım, e, sulu boyaya yeni başladığım zamanlarda kullandığım kağıtlarda e, bu sorunu yaşamıştım. Tabii o zamanlar da e, neden kaynaklandığını anlayamıyordum. Fakat e, zamanla daha farklı markalar denedikçe, araştırdıkça e, kağıtlar ve boyalarla, pigmentlerle ilgili olduğunu öğrendim. Daha da öğrenecek çok şey var diyorum sulu boya ile ilgili. Evet, boyalar kuruyunca bu şekilde bir görüntü oluştu. Böyle.
Şimdi ben yayın esnasında çizim yapmaya çok alışık olmadığım için, bu da ilk yayınım olduğu için artık kusuruma bakmayın, böyle bir karman çorman bir e, görüntü oluştu ama boyaların kağıt üzerindeki duruşları hakkında fikir vermiştir diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, inşallah e, başka malzemelerle yine tanıtım videolarıyla e, burada buluşuruz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.